Türkiye'nin en eski tohum, özel sektör tohum şirketiyiz. Bizi farklılaştıran Ar-Ge'ye yatırım yapma kararıydı. Türkiye'nin tohum ihracatının yaklaşık %10'unu biz yapıyoruz. Biz hani bitkilerle haşır neşiriz. Zaten sevmediğiniz bir işte 30 yıl çalışmanız mümkün değil. Ben 1969 yılında Bursa'da doğdum. İlkokul, ortaokul, liseyi Bursa'da okudum. Ondan sonra da İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Mühendisliğinden mezun oldum. MAY Tohum 1978 yılında Türkiye'nin ilk özel sektör tohum şirketi olarak babam Mehmet Ali Bey tarafından kurulmuş. O dönemde tabii Türkiye dışa kapalı, tamamen tohumculuk devletin kontrolünde. Ta ki işte o 82-83 Özal'ın liberalizasyon çalışmalarına kadar. Dedemizin bir tüccarlığı var. Anadolu'nun büyük tüccarlarından biriymiş. O tüccarlığı yaparken de işinin bir kısmı işte Türkiye'nin farklı yerlerinden yerel tohumları toplayıp onları paketleyip işte çiftçilere, tüccarlara satmakmış. Dolayısıyla aslında oradan gelen de bir network var. Babam biraz da onun mirasını almış ama o aynı zamanda gıda işini de yapıyormuş. Fakat Mehmet Ali Bey tamamen tohumculuk işine konsantre oluyor. Süreç nasıl gelişiyor? İlk önce tamamen sonradan da bizi farklılaştıran Ar-Ge'ye yatırım yapma kararıydı. Onun da 1997 yılında ilk ayçiçeği, yağlık ayçiçeği Ar-Ge'sine adım atarak yaptık. Yaklaşık da işte 97 yılından bu yana, yani 24 yıldır Ar-Ge faaliyeti yapıyoruz. Üçüncü neslin farkı ne? Dedemiz ve babamız girişimci, gerçekten ilk şirketin nüvesini oluşturan. Sonrasında da ben ve kuzenim Hamdi Bey'in yaptığı daha çok kurumsallaşma adımlarının atılması. Çünkü hani şirketleri sürdürülebilir olması için en nihayetinde sistemlerin ve kendi organlarının olması lazım. Yaklaşık yıllık üretim kapasitemiz 36 bin ton. 300 kişi toplam çalışanımız. Bunun yaklaşık 110 kişisi ziraat mühendisi. Yani özel sektör olarak en fazla ziraat mühendisi çalıştıran şirketlerden biriyiz. Uludağ İhracatçılar Birliği'nin yağlı tohumlar bölümünde her yıl İlk 3'e 4'e giriyoruz. Türkiye'nin, şöyle söyleyeyim, tohum ihracatının yaklaşık %10'unu falan biz yapıyoruz. Bizim hedef coğrafyamız bir Karadeniz çevresindeki ülkeler ve Türkiye Cumhuriyetler, bir de Akdeniz çevresinde ve özellikle Orta Doğu ve Afrika lokasyonundaki, coğrafyasındaki ülkeler. Ciromuzun yaklaşık üçte birini ihracat oluşturuyor. Hedefimiz de belli bir noktadan sonra satışımızın yarısından fazlasını yurt dışına ihraç etmek. İşte Türkiye'nin en eski tohum, özel sektör tohum şirketiyiz. Dolayısıyla belli oluşmuş altyapımız var. Artık hani en büyük yatırım olarak baktığımız alan açıkçası insani yatırım. Çünkü eğer hani şirket olarak bir Ar-Ge yapıyorsanız ve bunu sürdürülebilir yapacaksanız en değerli şey yetişmiş insan gücünüz. Ziraat fakültelerinin belli başlı Türkiye'de ikinci sınıfından itibaren oradaki en umut var öğrencileri seçip burs veriyoruz ve şirketimizde çalıştırıyoruz. Şöyle, ikinci sınıfta başlıyorlar mesela. İlk yıl üretim bölümünde çalışıyor. Mezun olmadan önce öğrenci bizi tanımış oluyor. Tohum sektörünü tanımış oluyor. Biz öğrencimizi tanımış oluyoruz. Ve bunlardan gerçekten başarılı olanları yatkınlıklarına göre sonrasında istihdam edip işte bir kısmını Ar-Ge'de, bir kısmını üretimde, bir kısmını satış ve pazarlamada çalıştırıyoruz. Hem o öğrencilerin yetişmesini sağlıyoruz, hem de teorik, okulda aldıkları teorik bilgiyi bizim şirketimizde yaparak öğrenme yöntemiyle perçinliyoruz ve gerçekten bugüne kadar aldığımız sonuçlar da çok çok iyi. Mehmet Ali Bey tarafından, babam tarafından özendirildik. Hani bu işi devam ettir. Gerek ben gerek kuzenim teşviğini gördük. İşi de sevdik. Zaten sevmediğiniz bir işte 30 yıl çalışmanız, hele ki kendi işinizse, mümkün değil. Gerek yurt dışı ziyaretleri, gerek yabancılarla etkileşimimiz, partnerlarımız, işbirlikçilerimiz. Oralarda çok şey öğrendik. Uluslararası anlamda tohumculuk işi nerede, Teknoloji nasıl geliştiriliyor? Bu işin Ar-Ge'sinin incelikleri neler? Oralarda çok şey öğrendiğimizi düşünüyorum. Bizim bir kere bir aile anayasamız var. Kesinlikle yani hani ailenin işleriyle şirketin işleri birbirinden ayrı, cepler ayrı, öyle söyleyelim. Çünkü aksi takdirde rekabetçiliğinizi korumanız ve rekabetçi olmanız mümkün değil. Yani 300 kişi çalışıyor ama çalışanlarımızın %80'inden fazlası beyaz yakalı, yani kalifiye üniversite mezunu. Yani işin sürdürülebilirliği anlamında yetkin personelle çalışmak her işte olduğu gibi bizim işimizde de çok çok önemli. Kuzenimle, Hamdi Bey'le birbirimizi tamamlayan bir yapımız var. Zaten görev paylaşımını da ona göre yaptık. O ziraat mühendisi mesela, ben işletme mühendisiyim. Buradaki amaç aslında bir entegrasyon. İşte benim sorumlu olduğum bölümlerle onun sorumlu olduğu bölümlerin birbirleriyle son derece iyi iletişim sağlamasını kurmak. Genelde karar alırken ortak akılla, fikir birliğiyle karar almaya çalışıyoruz. Bu yılki beklentimiz, biz hani bitkilerle haşır neşiriz. Yılın önemli bir kısmı da o saha ziyaretleriyle geçiyor. Özellikle yaz aylarında işte 5 tane Ar-Ge istasyonumuz var. Yaklaşık yine 4-5 tane farklı üretim bölgemiz var. İşte bu webinarlar geliyor hani benim ilgimi çeken. Ama bu özellikle birkaç webinarı izleme şansı oldu. O webinarlar çok değerli. Özellikle iş insanlarının kendi deneyimlerini paylaştıkları webinarlar. Fırsat buldukça onları izlemeye çalışıyoruz. Yaklaşık 370 milyon liralık bir yıllık ciro hedefimiz var. Bu yıl için herhalde %35'i ihracat olacak.